üç numara yanında adam vurdu.
He. Ne başarım kanka, adamlar öldürüyor öldürmesem de ne yapabilirim ki?
Doğru söylüyorsun kanka.
Oğlum bana niye oyun geç geldi?
Tamam. Yardım ederim yani yine de.
Evet tamam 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 oyunu kapat. Almaya çalışıyoruz bir şey.
Arkada mekanda mekanda.
Abi arkadan geldi, arkadan.
Mekanda bir tane.
Tutuyor.
Blue team!
Oğlum ses kimden yine yans sekiyor ya?
Adam
Bir şey oluyor ama. Kendi sesimi duyuyorum. Lan bir salın da bir U M P'yi değiştireseydik be.
yaptı.
Lan Arda Allah.
Emir abi U M P daha iyi, sen merak etme. Thompson'da adam vuramıyor.
Lan. Öldürdü beni.
He?
Yere yatınca ne anlıyor? Yat yere ne anlıyorsun?
Lan Uzi sıkıyor, ben M on altıyım.
Aga be. Efendim Arda?
Ben bir yıl. No abi biliyor musun ben bir yıl. Ben bir yıl. Bakayım buraya.
Expired!
Öldü mü?
Öldü.
Senin arkana geziyorum Emre abi. Ben koruman lazım.
Gel gel gel.
Yap.
Adam aşağıda. Aşağıda adam aşağıda aşağıda.
Aga be.
Adam M on altıyı bitirdi.
Vallahi aşağıdaymış. Dur, M K'sı var galiba. Tamam gel Arda.
Ya ben bir M on altıyı bitirsem.
M yedi var ama.
Sık şuna biraz Emre abi.
Kaçak.
Arkadaşı geldi.
Oğlum güzel çaldınız ha.
Hadi öyle biraz sık alıyor.
Lan nasıl ölmedi o?
Arkadan gel, arkadan gelmiş.
Bu adam, adamların grozaları var.
Arkadan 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 geldi Emir abi arkadan.
Lan küçük yerde, bizim küçük yerde. Hepsi bizim base'de. Alırsınız.
Burada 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 burada. Nereye alırız Emir abi? Adam hayvan.
Tamam ben M K'ya geçtim o zaman yargı modu.
Reloading!
Reload yapıyorum.
M K'lı ben.
Gelen var. Reload yapıyorum.
Uy.
Dur.
Adam geliyor.
Gelsin.
E şu silahı değiştireyim. Bir salın bana şu silahı değiştireyim.
Lan öldürün şunu, Windows'da tattım.
Bu adam tekli tekli oynarken beni aldı be.
Emre abi.
Oğlum bu maçı almamız lazım hadi.
Lan şu...
The red team is about
Lan ben adamı kafadan.
Abi.
to win!
Mouse çıktı öyle.
Lan alın şunu. dört numara al şunu. dört numara tekli de al bak.
Cover me!
Abi bak bir şey diyeceğim. Şu M K'ya gıcık oldum. Abi ya ölünce bu M K niye tekliye geçiyor lan?
Reloading!
Dursun. Vallahi kıl oldum ya şu M K'ya.
Gel kanka. Çok canlar yanacak şimdi kanka.
Nice shot!
Tamam güzel.
Gelin bakayım. Lan A V M yok. Lan üç numara al şunları. Kimsenin adını bilmiyorum ben üç numara.
Expired!
Canım az, canım az, canım az, canım.
Ali değil yani adı. Adamlar bin dokuz. Lan bir kill mi salsanız? Lan bir kill mi salsanız?
Güzel lan güzel.
Killing spree for the blue team!
Lan. E bir kill salın artık ya.
The blue team is unstoppable!
Adamsın, elde tava.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ben yargı dağıttım he.
Adamlar pompalı oynuyor, sen hala şey oynuyorsun. Hadi bir zahmet dağıtıver.
Oğlum bu Win doksan dört ne boktan bir silahmış lan. Vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Lan lan lan. Tabancaya geçtim ben de. on beş killim var. iki kill lazım.
Adam vuruyor tek atıyor, ben vuruyorum.
Bahtiyar.
Ölmüyor anasını satayım. Yemin etmiş ölmeme.
Blue team victory.
Adamsın lan, helal olsun.
Adamsın lan.
Güzel maçtı bence ha.